Evet sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlerle Scratch programına başlayacağız. Şimdi Google'a Scratch yazıyoruz. Evet, Scratch. Scratch'in sitesi Scratch Mit Edu adresine tıklıyorsunuz. Evet, programın arayüzü, sitenin arayüzü bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi dikkat çeken projeler var. Buradan Scratch'e katıl diyorsunuz. Benim bir kullanıcı adım şifrem olduğu için buraya yazmıyorum ama siz kendinize bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Bu gerçek adınız, soyadınız olmasın. Onun dışında bir nickname belirleyin. Buradan yazıyorsunuz. Sonra kendiniz bir parola, şifre belirliyorsunuz. Sonraki adım diyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra hatta şimdilik şöyle bir şey yapayım ben de. Sizler de görün diye. Kendi şifrenizi belirliyorsunuz. 6 karakter olması gerekiyor en az. Evet. Buradan ülkeyi seçiyorsunuz. Türkiye diyelim. Evet, doğum tarihiniz. Ben şimdilik öylesine yaptım. Evet, buradan cinsiyet. En sonunda bir mail adresi yazıyorsunuz. Mail adresinizi de buraya yazdıktan sonra üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra ekranınız açılıyor. Şimdi Scratch'e niye üye oluyoruz? Okuldaki gibi programı indirip neden kullanmıyoruz? Çünkü Scratch'e üye oluyoruz ki her yerden ulaşabilelim. Yani internet bağlantısı olan her yerden, hem okuldan hem evden ya da başka bir yere gitmişsek oradan internet bağlantısı olan her yerden ulaşabilmek için. Şimdi sizin yaptığınız çalışmaları da okul açıldıktan sonra okuldan birlikte bakabiliriz. O yüzden giriş yapıyoruz. Evet, şimdi giriş yaptıktan sonra oluştura basarak biz de projelerimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Scratch görsel bir programlama dili. Oyun, animasyon, hikaye gibi, yani siz yaratıcılığınızı kullanarak istediğiniz projeyi geliştirme imkanı sunuyor size. Evet, arayüz açıldı. Şimdi programımız bu şekilde. Şu sağ tarafta gördüğünüz kuklamız, karakterimiz, şu kedimiz. Evet, gördüğünüz gibi kukla, kedi. Burası karakter alanımız bizim, sahne alanımız.
Ve bu kuklaya da seçtiğiniz kuklanın kodlarını da buradan görüyorsunuz. Yani biz bu kuklaya buradan kod yazıyoruz. Kuklanın yine kostümü, yani kılıkları var. Farklı kılıklarda ilerleyen zamanlarda projeler yapacağız. Sonra sesi yine bu kuklanın hepsi. Evet, kod bölümüne geliyorum. Şimdi bu kuklayı nereden ekliyoruz onu göstereyim. Herkes bu kuklayı silebilir, yenisini ekleyebilir. Kuklayı buradan sağ tıklayıp sil dediğinizde kuklayı silebilirsiniz. Nereden ekleyeceksiniz? Şuradaki, evet, bir kukla seçten. Şimdi gördüğünüz gibi işte tümü geliyor ama siz bunu daraltabilirsiniz aramayı. Bir hayvan ekleyecekseniz hayvanlardan, insan, işte dans, müzik, spor gibi alanlardan kukla ekleyebilirsiniz. Ve şimdi ne ekleyelim? Bir tane kuş ekleyelim mesela. Evet, gördüğünüz gibi geldi kuklamız. Evet, şimdi burada yine sahne ve dekor kısmı var. Şimdi arka planımıza dekor ekleyebiliyoruz. Yani bir dekor seçebiliyoruz. Buradan yine alanları daraltabiliyorsunuz. İşte müzikle ilgili bir şey mi olsun? Sporla ilgili bir arka plan mı olsun? İşte su altı desen gibi. Buradan seçebiliyorsunuz. Bizim kuşumuz nerede olsun? Şöyle bir alanda olsun. Gördüğünüz gibi kuklamızla arkasına bir arka plan, bir dekor eklemiş olduk. Nereden ekledik? Şuradan. Bakın. Evet. Kendiniz de bir desen çizebilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ya da bilgisayardan yükleyebilirsiniz. Aynı şekilde kuklamız için de geçerli. Yani kuklamızı da kendiniz çizebilirsiniz ya da bilgisayardan bir kukla da ekleyebilirsiniz. Şimdi şeye gelelim. Kod kısmına gelelim. Şimdi hareket butonuna bastığınız zaman hareketle ilgili alanlar geliyor. Yani bu kuklayı hareket ettirmekle ilgili alanlar geliyor. Bu arada burada birden fazla şey de seçebilirsiniz. Yani birden fazla kukla da seçebilirsiniz. Zaten ilerleyen şeylerde birden fazla oyunlar oluşturacağız. Yani içinde birden fazla kukla olan oyunlar yapacağız. Hepsine hangisine tıklarsanız onun kod bloğu açılır. Yani siz hangi kuklayı seçmişseniz onun kodunu açacaksınız, ona kod yazacaksınız. Şimdi hareket butonunda hareket için var. Yine sürükle bırak, aynı kod gibi sürükle bırak mantığı var. Görsel programlama dili. 10 adım git. Şimdi görüyor musunuz? Tıkladığınız zaman gidiyor. Şu anda herhangi bir şey eklemediğimiz için sadece tıkladığımız zaman gidiyor. 15 derece dön. Bunların hepsini şöyle içine yazabilirsiniz. Yani onu 20 yapabilirsiniz. Burayı değiştirebiliyorsunuz. 15 derece dön, sağa doğru sola dön, rastgele bir konuma git ya da X, Y. Şuradaki X, Y düzleminden bahsediyor. İstediğiniz bir konumun koordinatlarını verebilirsiniz. Bakın burada koordinatları neymiş? X eksi 53'te, Y 44'teymiş. Siz buraları değiştirebilirsiniz. İşte buradan getirip konumunu görebilirsiniz. Mesela konumu değiştireyim. Kendisi değişiyor, göreceksiniz. Bakın ne oldu? X 191 oldu. Y 89 oldu. Evet.
Şimdi devam edelim. İşte buradan inceleyin siz hareket kısmını. Ben böyle küçük küçük bahsedeyim bu derste. Öbür derslerde daha detaylı geçeceğiz. Şimdi görünüm kısmı. Görünüm kısmında da görünümle ilgili şeyler var. Ne diyecek mesela? Merhaba desin. Ya da bu merhaba yazısını da yine tıklayarak değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte sonraki dekor. Biraz önce demiştim ya şu dekor diye. İki tane dekor seçip bir sonraki dekorda farklı bir işlem yapsın gibi değiştirebilirsiniz. Sesler, yine ses de bu kuklamızın sesiyle ilgili. Gördünüz mü? Evet, böyle bir ses çıkartıyormuş. <laughs> Buradan değiştirebilirsiniz sesle ilgili. İşte tüm sesi durdur, sesin derecesini, etkisini arttır <laughs> gibi. Buradan sesleri de değiştirebilirsiniz. Şimdi olaylar kısmına geliyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Şunu söyleyeyim. Kodlar hep yukarıdan aşağıya çalışır. Yani siz bastığınız zaman yürür, merhaba der, sonra ses çıkartır. Bakın. Görüyor musunuz? Yürüyor, merhaba yazısı, ses çıkartıyor. Evet, yani yukarıdan aşağı. Siz yukarıdan aşağı hangi kodu yazarsanız o üstten aşağı doğru o kodları alacak. Evet, şimdi şu anda üzerine tıkladığımız zaman oluyordu değil mi? Bu şöyle tıkladığımız zaman işlem yapıyor. Ama biz bunu getirip buraya koyarsak şuradaki yeşil bayrağı tıklandığında bu işlemi yap diyor. Evet. Peki şu anda nasıl? Sadece tıklayınca bir kez yapıyor değil mi? Evet. Şimdi ya da boşluk tuşunu getirseniz boşluk tuşuna bastığınızda bu işlemi yapacak. İşte dekor değiştiğinde yapabilir. Ses yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Bu bölüm de böyle. Şimdi kontrole geçelim. Kontrolde sizin bir şart eğerse, eğer ise gibi, yani bir şartlı bir şey yapabilirsiniz ya da işte bunun ne kadar tekrarlanacaksa onu yapabilirsiniz. Tekrarla butonunu koydunuz. Bak 10 defa tekrarla. Bayrağı tıklayınca ben ne yapacak? 10 defa aynı işlemi yapacak. Gördüğünüz gibi. Yine bu 10 yazısını da değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi sürekli tekrarla diyebilirsiniz. Sürekli tekrarla koyarsanız da sürekli tekrarlar. Ne zamana kadar? Siz şuradaki durdur düğmesine basana kadar. Evet. Şimdi bu derste bu kadarını anlatacağım. Siz de kendiniz giriş yapıyorsunuz. Bir tane kukla, bir dekor oluşturuyorsunuz. Dekorla kuklanızı oluşturduktan sonra da şuradaki kod bölümlerini biraz karıştırıp bir şeyler yapmaya başlayın. İkinci dersimizde sizinle proje üretmeye başlayacağız. Bir de kapatmadan önce şunu söyleyeceğim. Şurada eğer Türkçe görmüyorsanız oraya atlamışım. Eğer Türkçe değilse şu dünyaya basıp, şuradaki dünyaya basıp dilinizi Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Evet, şuradaki dünyadan Türkçe seçeneğini seçip dilinizi Türkçe'ye çevirebilirsiniz.
Evet, programı kurduktan sonra biraz inceliyorsunuz. Diğer dersimizde de proje yapmaya başlayacağız. Sizi seviyorum, çok özledim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.